Arkadaşlar, Almanya'da yeni bir dolandırıcılık tekniği çıktı. Geçen gün otoparkta bizim arabamızdan kameramız çalındı. Aynı olayı bugün Adem'den de duyunca dedim ki bunu bir duyuralım. Ben, ben bizim başımıza geldi zannediyordum. Değil. Çünkü normalde bizim arabada e, gidiyorsun, uzaklaşınca otomatik kilitleniyor araba.
Evet.
Bir geldik, kamera yok. Şimdi aynı şeyi anlattı. E, sinyal kesici mi kullanıyorlar?
Evet. Berlin'de e, biz de arabayı park ettik.
Evet.
E, arabadan normalde dört metre uzaklaştığında araba otomatikman anahtar üzerindeyse kendini kapatıyor. Fark ettik ki araba kendini kapatmadı. Düğmeye bastık. Yine kapatmadı araba. Bu sefer biraz etrafa baktığımızda böyle kenarda kaldırımda oturan birisini gördük. Biraz da şüpheli de bir e, hali vardı. Birazcık kişiyi dikkatlice üzerine bakınca kalkıp olay yerinden uzaklaştı gitti. Ondan sonra tekrar bastığımızda araba kapandı. Demek ki sinyal e, bozucu kullanıp o anda arabanın kapanmasını engelliyorlar. Siz de arabadan uzaklaştığınızda, alışverişe gittiğinizde, bir yere gittiğinizde iki üç dakika içerisinde, belki çoğu zaman bir dakikanın altında hemen arabada ne varsa anında alıp uzaklaşıyorlar.
Bizim kamera gitti.
Ve hiçbir şekilde zorluk yok. Araba açık ve açık olduğunu da biliyor.
Aynen.
Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Arabanın kilitlenip kilitlenmediğine.
Bir de bu derdimiz çıktı. Buna dikkat edin. Arabanız kilitlendi mi diye özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar kalabalık yerlere arabayı götürünce evin önünde pek sinyal kesici dolaşmaz ama kalabalık yerlere giderseniz aklınızda bulunsun. Sağ ol.
Teşekkür.